Merhabalar, ben diyetisyen Pınar Doğan. Anne çocuk beslenmesi alanında çalışıyorum ve bugün size ek gıdaya geçiş serüveninde bebeğiniz için birkaç önemli noktadan bahsetmek istiyorum. Bu serüvende aslında bebeğin bazı gelişim seviyelerini tamamlamış olması gerekiyor. Çünkü her bebek kendine özeldir ve kimi zaman geçiş zamanı farklılık gösterebilir. Bu da çok normaldir. Asla annenin bu konuda strese girmemesi çok önemlidir. Şöyle öncelikle temel maddeler var. Ek gıda geçiş serüveni için bebeğin hafif destekli ya da desteksiz oturabiliyor olması çok önemli. Bebeğin boynunu dik tutabiliyor olması çok önemli. Ve bebeğin otururken yemeğe eğilim, yani yemeği sunduğunuzda ona eğilebilmesi ve ağzını açabilmesi de çok önemli diğer bir madde. Aslında bebeğin ek gıdaya geçiş için gelişimini tamamladığını gösteren temel unsurlardan bir tanesidir. Öte yandan bebek ek gıdaya geçmelidir. Bu da çok önemlidir. Eğer doğru zamanda bebek gelişimini tamamladığında ek gıdaya geçmezse bu sefer vitamin mineral eksiklikleri yanı sıra ileriki dönemde de yemeklere geçiş sağlamadığı için, besinlere geçiş sağlamadığı için besinleri reddediş ya da yemek seçme gibi gördüğümüz genel sorunlar var. O yüzden ek gıdaya geçilmesi de ayrı bir önemli konudur. Onun dışında ek gıdaya geçiş sağlıyoruz. Evet, sezonda sebze meyvelerle geçiş yapmak çok önemli. Tahıllar, pirinç, arpa, çavdar, buğday çok önemli. Onun dışında et ve et ürünleri, yumurta, ama bunların hepsi sırayla kontrollü ve küçük miktarlarda geçiş sağlanarak ilerlenmelidir. Dediğim gibi büyük bir porsiyonu tüketmesine gerek yok bebeğin. Ek gıdaya geçiş süreci aslında bebeğinizin genelde anne sütüyle beslendiği bir süreçtir. Ek gıdalar ise yavaş yavaş hem bebeği alıştırmak, aynı zamanda da eksikliklerini tamamlama güdüsü güder. O yüzden de başta dediğim gibi mutlaka ek gıdaya geçiş yapılmalıdır. Doğru zaman ve doğru yerde gelecekte daha sağlıklı nesiller oluşturmak için de bir adım atmış oluruz.